Bu isimleri okur musunuz?
Hangi isimler abi?
LOL Resident Sleeper.
Dur bakayım şunu.
Ne diyorsun lan?
BTD W T C N L R P Q abi.
Sert girdim.
PQ abi.
Penguen mi o? Bir alt abi Jurok S. Happy birthday to you. <laughs> Jurok S. Happy birthday to you.
Tam bir erik dalı üyesi ya.
<laughs> Abi işte purple mörple öyle okuyamıyorum ben. Pur Turp mu diyor da purp mu diyor abi.
Oğlum bizi de yazsalar ya lan
<laughs> Leki bu.
Aga be ah be hesabı.
Jahrein.
Nasıl
Ne olur ki lan?
Bir de
Kanka bir gün lan biliyor musun? Bak bir gün elbet lan.
Bak bunu Buraya kadar İngilizce mi Almanca mı artık bilmiyorum da.
Şey yazacaksın.
Amına kodum Jirox'u var. 80K'ya direksiyon almış kanka. Gelmiş burada amına Hale bak bak.
wtcN, Elraenn, Queen, Jirox, Hype, Purple Bixi, Jahrein, Rain, Unlost, Efe Uygaç, Kendinemüzisyen, Anna Deniz, Ataberk Doğan, Mehmet Emre Yıldız, Vural Üzüm, Neo Toprak, Sarı Mikrofon.
Hadi gözüküyor. Vay be.
Favoriniz hangisi?
P Queen ve Elraenn. Çünkü Pelin ablanın gülüşü bana çok doğal geliyor ve o güldükçe benim de gülesim geliyor.
Nasıl gülüyor?
Ben şimdi şey yapmayayım. <laughs> Aynen.
Tövbe tövbe. Hello. Ben tıklayayım bilmiyorum.
Ordular ileri. Kara göründü.
Sporcunun çevik, zeki ve de
VTG N L R
What did you say?
VTG ne?
Gerçekten VTCN'ler, VTSN'lar, Watch'ınları duydum.
Hayatımda ilk defa duydum bunu.
Ama bunu ilk defa <laughs> duyuyorum gerçekten.
Ve de
VTG N L Ryan PQ Win G Jirokes Hipe Purple Bixi Jahrein Rain Unlost Efe Uygaç
VTG Sen alacak duş.
Kurba
Kendine Müzisyen Anna Deniz Ataberk Doğan Muhammed Emre Muhammed <laughs> M Yıldız.
Ödeyecek 2 dolar.
Hem yatakta söylenen bir söz.
Yol fazla mı dar?
Hem trafikte hem de yatakta.
Yol fazla mı dar?
Ya yol kanka ben daha commercial şeyler istiyorum ya.
Vural Üzüm Neo Toprak Sarı Mikrofon.
Lan bu kötü düşen ha.
Neden Muhammed dediniz?
Aklıma eşim geldi. O da Muhammed Emre o yüzden. Benim çantayla beraber <laughs> taşıyan.
VTC, Elraenn, Pqueen, Jirokes, Hype, Purple Bixi, Jahrein, Prani, Anlast, Efe Uygaç, Kendine Müzisyen, Anna Deniz, Ataberk Doğan, Emre Yıldız, Vural Üzüm, Neo Toprak, Sarı Mikrofon.
Prani. Pirana.
En favorisi hangisi?
Queen, Kraliçe.
Takip ediyor musun?
Yo.
Oğlum Vural Üzüm kim lan?
Ben de bilmiyorum.
Kanka.
Vıtıcın, Elraenn, P Queen, Jirokes,
Neo Toprak kim?
Bilmiyorum.
Hype, Purple Bixi, Jahrein, R.N, Unlost, Efe
Toprak. Ha, YouTuber'mış.
Kemal'i tanır ha.
Uygaç, Kendine Müzisyen, Anna Deniz, Ataberk Doğan, M. Emre Yıldız, Vural Üzüm, Neo Toprak, Sarı Mikrofon.
Kendi müzisyen geliyor. Hazır mısın en favori? Ya gelin gelin bet oynayalım.
En favorisi hangisi?
Ne der? Ben diyorum ki Bak ben diyorum ki
Dur dur. Tamam.
Tamam.
Elraenn ve kendi müzisyen diyecek.
Anna Deniz diyecek. Anna Deniz diyecek.
Evet Sami.
Abi bence ya Çağrı diyecek ya da Kemal diyecek.
Oğlum Bıtıcın diyormuş. Geliyor.
Bence
Vıtıcın derse.
Jirox.
Şizo sence?
Ama bir şey söyleyeyim mi? Bir dakika. Bir dakika. Bu çocuk Bıtıcın diyecek.
Bıtıcın diyecek bence ya.
Bu çocuk Bıtıcın diyecek. Bu çocukta FPS'ci tipi var.
Bence de Bıtıcın.
Hadi bakalım. Geliyor.
Hangisi?
Vıtıcın.
Bıtıcın dedi.
Benim en favori şu anda Elraenn.
Aa,
Çok iyi.
Elraenn. Yani çünkü yayınları çok eğlenceli oluyor ve yani hoşuma gidiyor
Elif, ünlüsün lan.
Ne
Evet, Ferit'in de burada community'nin yaşı belli oldu.
yayını izlemek. Oyun oynamasa sadece sohbet yapsa bile hoşuma gidiyor.
Teşekkürler İfşa olduk.
Üniversite döneminde başlayacak.
Kardeşim benim sana selam olsun.
Millet dalga geçiyor.
Kıvırcık. FPS'çi o FPS'çi. Aslan parçası ya.
Yani karalara bağlamayın. Yok ben ortaokulda kız bulamadım. Çevrenizdeki iki tane artist yakışıklı piçin gazına gelmeyin.
Hadi bu sarı mikrofon ne diyor arkadaşım? Önce bir öğrenelim nedir? Ama yabancı dili olan daha güzel okur. Watson diyor, <laughs> Elraenn diyor, <laughs> Pokorren diyor, Jorkens diyor.
Görmedim lan.
Devam. Pur Black Sin, Jahrein,
Melis çaktırma.
Lonston, kendine müzisyen Anna Deniz diyor. Ataberk Doğan, M. Emre Yıldız, Vural, Üzüm falan filan.
Vay en favoriyi sormadı.
Erafen, Piquin, Drokes, Purple Fen, Fen.
B'ye geçti.
Okuyamadı abi bence ondan geçti anladın
Yo, chatinde banlı olabilir mi kanka?
Erafen.
Buradan mı başlayacağım deyip Elraenn'den başlıyor kanka.
Elrafen Fen nerede lan?
Elrafen.
Piquin, Drokes, Hip, Purple Bikesy, Jahrein, Rarin, Unlost, Efe Uygaç, Kendine Müzisyen, Anna Deniz, Ataberk Doğan, Mehmet Emre Yıldız, Vural Üzüm, Neto Toprak, Neo Toprak, Sarı Mikrofon.
Bu isimleri okur musunuz?
Tamam. wtcN, Ren, P Queen, Rokes, Rokes, okay, Hype, Purple Vixie, onu biliyorum ya, Rain, Rainy, Unlost, Efe Uygaç, Kendi Müzisyen, Anna Deniz, Ataberk Doğan, artık M neyse, Emre Yıldız, Vural Üzüm, Neo Toprak.
Vitigen abi, Vitigen, Elraenn, P Queen, Joker, Happy, Gerisi abi çok şey ya.
Joker.
Vural Üzüm, Neto Park, Sarı Mikrofon, en sevdiğim.
Oğlum bu çocuk Türkçe biliyor mu?
Ataberk Doğan, M.
Bildiğin Türkçe yazıyor.
Emre Yıldız.
Türkçe de yani. Neo gerçi Türkçe değil. O bayağı Neo Toprak okuyabilir yani.
Elraenn,
Emre Yıldız.
Dayı ne dedi?
Vitican, Elraenn, Pugiyan, Çurikes, HP, <laughs> Jahrein, Unlost, Efe Uygaç, kendine müzisyen zaten ünlü olmuş. Anna Deniz hastasıyız. Ataberk Doğan, Mehmet Emre Yıldız, Vural Üzüm, PUBG.
Oo! Ne oluyor oğlum?
Twitch'te takılıyor musun?
Evet ara sıra.
Buradan kimleri tanıyorsun?
Abi Elraenn, Vıtıcın, Piyukin, Vural Üzüm yazmışsınız sanırım. Vural Üzül. Üzül o. Üzül. Bu yanlış kişi mi? Piyukin, Jurokes, Hype. Purple Bixi, Jahrein, Rırane, Unlost, Efe Uygaç, kendine müzisyen, Anna Deniz, Ataberk Doğan, Mehmet Emre Yıldız herhalde. Vural Üzüm, Toprak.
Rare kopardı beni ya.
wtcN, Elraenn, Pikun, Şrokes, Hype, Purple Bix, Şaren, Brain, Unlost, Efe Uygaç, kendine müzisyen Anna Deniz, Ataberk Doğan, Mehmet Emre Yıldız, Vural Üzüm, Neo Toprak.
Vıtıcın, Elraenn, P Queen. Bunu bilmiyorum. Hype, Purple Big, bunu da bilmiyorum. Jahrein, bunu da bilmiyorum. Unlost, Efe Uygaç, kendine müzisyen Anna Deniz, Ataberk Doğan, Emre Yıldız, Vural Üzüm, Neo Toprak,
Ah be.
Kız nefes nefese kaldı.
Sarı Mikrofon.
Favorin hangisi?
Elraenn. Çünkü eğlenceli bir adam. Yani gayet havalı. <laughs> P Queen de onu da çok seviyorum. Vıtıcın'ı da seviyorum. Kendi müzisyeni de seviyorum. Jahrein hepsini izlerim yani. Genel olarak izliyorum.
Ay, Amel notebook'um kapandı amına koyayım. Geldim. Geldim. Klip atsanız. Klip atsanız. Çok iyiymiş bu arada. İnanılmaz bir klipmiş.
Harbi lan.
Sarı Mikrofon. Türkiye'nin en çok konuşulan
Güzel video ya. I like it. Aa, VT Jane. STM.